Her sabah namazından sonra bu esmayı okuyanın bütün kapılar kendine açılır. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Her sabah namazından sonra Ya Basıt Celle Celaluhu bütün kapılar kendine açılır Allah'ın izniyle. Allah'ın açan, genişleten, yayan ismi şerif olan Ya Basıt Celle Celaluhu. Bu ismi şerifi her gün, her sabah namazından sonra 72 kere okumaya adet haline getiren kimsenin rızkı bol olur, maişeti, geçimi geniş, ferah ve daim olur. Herkes tarafından sevilir, bütün kapılar kendine açılır. İşleri fevkalade genişler, mühiti büyür, mal ve parası bereketi artar. Her gün ve sabah namazından sonra bu ismi şerifi okumaya devam edenin maddi ve manevi bütün kapıları açılır. En az 21 gün uygulayın ve sonucu görün. Mucizeyi yaşayın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.